Bugün sinema tarihi boyunca defalarca farklı biçimlerde karşımıza çıkan Batman'i anlatıyoruz. bin dokuz yüz kırklardan seksenlere kadar yapılan filmleri ayrı tutacağız. Bu bölümde Tim Burton'ın Batman'lerine, Part ikide de Nolan'ın Batman'lerine değineceğiz. Tim Burton'dan sonra Joel Schumacher'in, inşallah hadi bakalım. Joel, Joel, Joel Schumacher'in çektiği Batman'lere atlıyoruz.
Joel.
Oyuncu kadroları oldukça güçlü prodüksiyonlar olsa da Batman serilerinin en kötü filmleri olarak gösteriliyor. Batman serileri arasında sinematik açıdan en çok beğenilen ve örnek gösterilen, referans gösterilen filmler Tim Burton ve Nolan'ın Batman'leri arkadaşlar. Öteki Batman filmlerine girmeyeceğim dedim ama sizin sevdiğiniz Batman filmi bunlardan biri ise ya da anlattığımız filmlerden biri ise aşağıda yorumlara bekliyoruz. Bir de tabi istek gelirse o bölümleri de yaparız. Sizin canınız sağ olsun. Dünümü bugünümü geleceğimi çal. Erhan, dünümü bugünümü geleceğimi çaldın ya. Bak yine de kızamıyorum.
Neden ya? Ne yaptım ben?
Canın sağ olsun. Biliyor musun bu şarkıyı?
Oo. Biliyorum da şimdi niye ben böyle bir ithamda bulundum bana karşı onu anlamadım.
Ya oraya metinde canın sağ olsun yazdım. Sonra dedim ki dünümü bugünümü geleceğimi çaldın. E kim dedim bu benim dünümü bugünümü geleceğimi çalan? Erhan Özkantarcı.
Vay be. Öyle mi olduk şimdi?
<laughs> Bundan sonra çatışma. Yazarsan, yazıyorsan çatışma çıkaracaksın sinemacılar.
Çatışma. Hadi bakalım. Bana oynuyorsun yani, öyle mi?
Hem çatışma hem de böyle paradoksal bir şeyler olması lazım. Yani dünümü, bugünümü, geleceğimi çaldın. Bak yine de kızamıyorum. Canın sağ olsun. Bu nasıl bir paradoks ya? <laughs> Felsefeci varsa yani bunu okuyan böyle burnu kanıyordur şimdi.
Zaten her gün on yedi bin sekiz yüz altmış beş tane abi video çek mesajına maruz kalıyorum. Senin de canın sağ olsun.
Erhan'cığım, özlü insanlar seviyorlar ya bizi. Bak
Şu andaki yaptığımız şey ne? Bu video değil mi?
ya bilmemen ayıp kitlesine bir iyi ki varsınız videosu yapmamız gerekiyor. Şimdi en çok izlenen videomuz Hızlı ve Öfkeli şu an hala kanalda. Bir sene olacak neredeyse. Hala o. Bir vefa borcu var arkadaşlar. Tamam, bunu yazdım.
İster, ister, ister. Bilmemen ayıp kitlesi böyle şeyleri sever. Bilmemen ayıp kitlesi bir de ne sever biliyor musun? Tişört sever.
<laughs>
Evet, Batman tişörtleri nerede olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Senin de Batman tişörtün vardı. Bari onu giyseydin lan.
Ay ben düşüremedim onu ya.
Canın sağ olsun.
<laughs>
Bence devam edebiliriz.
İyi hadi hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Devam. Batman karakteri ilk karşımıza çıktığında tarihler bin dokuz yüz otuz dokuz yılını gösteriyordu. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse dedelerimiz yaşında bir karakterden bahsediyoruz. Detective Comics'in yirmi yedinci sayısının kapağını süslüyordu.
Bir ip yardımıyla salınan, bir yandan da pelerinini böyle kanat gibi açan o klasik pozunu bu kapakta görüyordunuz. Yazar Bill Finger ve çizer Bob Kane'in ortaklaşa çalışmasıyla ortaya çıkan bir karakterdi. Takip eden yıllarda da daha çok Bob Kane'le anılır olmuş. Hatta biraz sonra anlatacağım ilk filmdeki şu çizimde kendisine aitmiş. Alın bilgiyle ne yaparsanız yapın. Geçen yarım asırda karakter defalarca kez değişime uğradı. İlk başlarda daha agresif olan, ateşli silahlar kullanan insanları öldüren Batman zamanla cinayet işlemeyen, suçları adalete teslim eden daha prestijli bir karaktere dönüştü. Temelde hikaye aynı olsa da zamanla araç gereçleri, Robin'i, Joker'i, Batmobile'iyle yeni parçalar eklendi, konu zenginleşti. Logosuna sarı rengin eklenmesi bile günümüze uzanan sürecin bir markaya dönüşmesinin göstergesiydi. Çizildiği ilk yıllarda çok beklenmeden sinemaya aktarıldı. İlk Batman filmi karakterin çizgi romanlarda görülmesinden sadece birkaç yıl sonra bin dokuz yüz kırk üçte vizyondaydı. kırkların başından seksenlerin sonuna kadar her karakter gibi inişler ve çıkışlar yaşadı. Az önce verdiğimiz örnekler gibi değişime uğraması da bunlara paralel gidiyordu. altmışların ortasında çizgi roman satışları düşünce öldürülmesi bile gündeme geldi. Fakat D C Comics'in bir parçası olma yolundaydı. Yeni yaklaşımlar, editörler, çizerler işin içine giriyordu. Fantastik özellikleri, uzaylılarla yaşadığı maceralar azalıyor, dedektiflik tarafı güçleniyordu. İlk zamanlarında gündüzleri de görülen Batman artık gecelerin yargıcı olmuştu. Kara Şövalye doğuyordu. Günümüzde bilinen Batman profilde Frank Miller'ın son dokunuşlarıyla ortaya çıkmıştı. Batman The Dark Knight Returns dört sayılık bir seriydi ve Miller'ın kariyerinde dönüm noktalarından biriydi. Sin City, üç yüz gibi işleriyle ses getiren Miller, kara film yapısına benzeyen çizgisiyle biliniyordu. Hollywood'un Avrupa sineması karşısında tırnak içinde özentilik yaşadığı bir dönemde yapılan filmlere kara film, yani film noir deniyor. İsmi de Fransızca. Keskin gölgeleri, idealizmden uzak hikayeleri, karanlık görselliği ve temalarıyla film noir çok geniş bir konu. Ayrıca incelenmesi gereken bir mesele. Biz de kanal büyür, niş konulara vakit kalır diye umutlanıyoruz tabi. Batman öznelinde kara filmle ilgili bilmemiz gereken şey ise şu. Az önce bahsettiğim biçimsel özellikler Batman'e eklendiğinde şu gördüğünüz evren ortaya çıktı. Kara Şövalye Batman ve kara film birbirini sevmişti. Hadi o zaman seksenlerin sonu doksanların başında yaşanan Hollywood'da Batman'in altın çağına odaklanalım. seksen altıda yeni bir Batman filmi için hazırlıklar başlamıştı. yetmişlerin sonunda azalan popülaritesine rağmen başarılı olacağına inanan yapımcılar D C Comics'ten film haklarını satın aldılar. Tabi yapımcılar deyip geçmek olmaz. Benjamin Melniker ve Michael Uslan'dan bahsediyoruz. Bu adamlar ilk yükselişlerini bu filmle yaşayıp Batman filminden itibaren de benzer projelerde başarılara imza atmışlar. Özellikle Michael Uslan'ın Justice League'den Lego Batman filmlerine ilk videomuz, ilk göz ağrımız Joker filmine kadar imzası var.
Bak şimdi burada bir şey söyleyeceğim sana. Dalga geçmiyorum.
Sen Lego Batman Movie'yi izledin mi?
İzlemedim.
Kesin izlemen lazım ya. Kesin. Çok iyi bak, çok iyi ya.
Vallahi.
Çok iyi yani. Yani
İzlerim canım. Türk Hava Yolları şeyini yaptırmıştı ya. İlk, emniyet videolarını falan yaptırmıştı. Demek ki müthiş popüler, sevilen bir şey.
o kadar küçük detaylar var ki. Biz şimdi tabii benim oğlan Memo ile birlikte izliyoruz. İkimiz birlikte. O tabii Batman izliyor. Ama ben hani bütün filmleri bildiğim için bütün karakterin arka hikayeleri bilmem Joker ne o ne bu ne. Hani o böyle aralardaki küçük küçük detayların hepsini yakalıyorum yani. Ve gerçekten yani o Lego serileri içindeki e, en iyilerinden biri. Ve izlemeyen varsa da ya mutlaka izlesin. Çocuk filmi mucuk filmi demesinler yani. Batman'i seviyorlarsa Lego Batman Movie'yi mutlaka izlesinler.
Tamam, ben de izleyeceğim. Belki bir gün bölümünü bile yaparız. Memo'ya armağan ederiz. <laughs> Devam. seksenlerde fark edilen Batman potansiyeli bu adamların aracılığıyla, az önce bahsettiğimiz yapımcıların aracılığıyla animasyon filmine, yeni serilere, bambaşka bir evrene dönüşecekti ve dev bir ekonomi olacaktı. Önce senaryonun ilk versiyonu çizgi roman hikayeleri baz alınarak yazıldı. Kendileri de bir çizgi roman tutkunu olan yapımcılarımız ellerinde senaryosuyla kapı kapı gezdi. Yine tabii klasik defalarca kez red cevabı aldılar. Son duraksa Superman filmleriyle büyük başarı kazanan Warner Bros'tu. Yönetmen olarak da Tim Burton seçildi. Tabii o günkü Tim Burton daha kariyerinin ve otuzlu yaşlarının başındaydı. seksenlerin sonu ve doksanların başı itibariyle sırasıyla Beter Böcek, Batman, Makaseller ve Batman Dönüyor filmlerini çekecekti. Bugün bile ezberimizde olan Beetlejuice ve Makaseller filmleri de sinema tarihinde kendilerine hatırı sayılır bir yer bulacaklardı. Bu arada dipnot, bence en iyi filmleriydi. Tecrübelenmesine rağmen bir daha o kadar, <laughs> o kadar <laughs> yapamadı, yapamadı işte. Kendime kamera arkası yapıyorum.
Sahtekar. <laughs>
İşte hiç ekranda gördüğün hiçbir şeye inanma.
Bunları koy bunları.
Devam. Geçen yıllarda tecrübelenmesine rağmen bir daha o kadar iyi işler yapamadı. Yorumlarda Tim Burton videosu istiyorsunuz görüyorum ama yönetmen videoları izlenmiyor. Kusura bakmayın, bekleteceğiz.
Hakikaten Ege nerede ya?
<laughs> Yönetmen demişken Ege nerede? Yok ya, kanalın art house falan işler bekleyecek o konular. Onlardan da biraz anlıyoruz. Ayıptır söylemesi ama biz de daş mı yiyek yani.
O bölümler beklesin de sen benim soruma cevap vermedin. Ege nerede?
<laughs> Ege nerede?
<laughs>
<laughs> Ege ne yapsın ya? Patinaj yapan arabalar falan çekiyor işte. Reklam filmleri çekiyor.
Arkadaşlar bölümlerde arada sırada Ege'yi görmek isteyenler yorumlarda yazsınlar lütfen.
<laughs> Bakalım neler yazılacak hadi. Çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Devam. Yönetmen Tim Burton olunca Batman'in çizgi roman geleneğinden çok farklı işler, bugün bile referans gösterilen farklı bir yapı ortaya çıkmıştı. Öte yandan bu büyük bir prodüksiyondu ve kadro yine yıldızlar karmasıydı. Batman'i oynaması için Pierce Brosnan'a teklif götürülse de çizgi roman karakteri oynamak istemiyorum diyerek teklifi reddetti. Daha birçok yıldız isimle görüşüldü fakat Clean and Sober'daki performansı sebebiyle Michael Keaton'a teklif götürüldü. Başta bilinmeyen bir oyuncuyla çalışmak isteyen Tim Burton, söz konusu Keaton olunca Beetlejuice'da beraber çalıştık, İyi oyuncu demiş ve kabul etmişti.
Diğer yandan Michael Keaton'ı komedi rollerinde görmeye alışan çizgi roman tutkunları yapımcıya elli bin tane mektup gönderip Batman'i bu adam oynayamaz demişti. Zavallı Keaton'ın seti de olaylıydı. Boynunu oynatamadığı oldukça hantal bir kostümü vardı. Giymesi çıkarması da ayrı bir meseleydi. Klostrofobisini gizlemeye, rolüne yedirmeye çalışıyordu. Joker rolü için de Willem Dafoe, Tim Curry, David Bowie, Ray Liotta ve James Woods düşünüldü. Adaylardan bir diğeri de John Lithgow'du. Tim Burton'la seçmeler sırasında konuşup ben caydım vazgeçtim, beni seçme, ben bu rolü istemiyorum demiş arkadaşlar. Ve tabii ki de bundan ötürü hala pişmanmış. Çünkü Joker rolünün ne olabileceği, ne noktaya varabileceği, oyuncunun özgürlüğünün ne seviyede olabileceği o yıllarda kestirilemiyordu. seksen dokuzdan önceki Joker performansı bugün bildiğimiz Joker çizgisinden oldukça uzaktı. Robin Williams ve Jack Nicholson Joker için son ikiye kalmış. Yapımcılar Nicholson'a rolü almazsan Robin Williams oynayacak bak haberin olsun demişlerdi. Hatta Robin Williams kendisine satış koyan yapımcıyı yıllarca affetmeyecek ancak kendisinden özür dilendikten sonra Warner Bros projelerine geri dönecekti. Adaylar arasında en popüler olanı Jack Nicholson Joker rolünü aldığı vakit yeni bir tarih yazılmaya başlanacaktı. Nicholson daha sonra şu sözleri sarf etti. Joker'in espri anlayışı olağanüstü keyifli, olağanüstü lezzetli diyordu. Favori rollerimden biri diye anacaktı. Ben de gişeden pay alırım diye kontrat imzalayacak ve o dönemin parasıyla bir filmden altmış milyon dolar para kazanacaktı. İşin içinde Tim Burton olunca o tarihe dek görülmemiş bir dekor tasarımı söz konusuydu. Filmin büyük kısmı dekorda geçiyordu. Alman dışa vurumcu sinemasına Neil Jordan'ın The Company of Wolves'undan ve Burton'ın sevdiği birçok filmden sinema türünden etkiler söz konusuydu. Hatta The Company of Wolves'un tasarımcısı Anton Furst'la Beter Böcek'te çalışmak istemiş fakat o iş olmamıştı. Bu kez boş vaktini yakalamıştı. Bu filmde beraber çalışıyorlardı. Anton Furst da genç yaşta yitirilmiş bir yetenek arkadaşlar. Bu filmle Oscar almış. Filmin tek Oscar'ı kendisine ait. kırk yedi yaşında ölmüş ve sadece on tane projede çalışmış. Bunlardan biri de şu videomuzda anlattığımız Kubrick'in Full Metal Jacket filmi. Gotham City kurgusal bir mekan olsa da başta New York olmak üzere Amerika'nın ünlü şehirleri baz alınarak tasarlandığı söyleniyor. Hatta Anton Furst bu filmdeki Gotham City temsilini şehir planlaması olmayan New York City olarak anıyormuş. Diğer tarafta filmin yönetmen adayları arasında olan Terry Gilliam'ın seksen beş yapımı Brazil filmi de tasarımda ilham alınan setlerden biriymiş. Filmde Gotham diye gösterilen haritada Vancouver haritasıymış. New York City dedik ya, yıllar sonra çekilecek Batman Forever'da da bildiğiniz özgürlük heykeli var. Alnına Gotham yazmışlar. Alın bu de ne yaparsanız yapın. Tasarımlar yapılırken bu saydıklarımın ötesinde onlarca çizgi roman incelendi. Bunları neden anlatıyorum? Tim Burton'ın Batman'i edebi niteliğinin de ötesinde tasarımıyla referans gösterilecek bir filmdi. Ve Batman'de yan karakter olarak görülen ama aslında bambaşka bir şeye dönüşecek modern Joker profilinin oluşması için ön ayak olacak bir filmdi.
O zamana kadar hani o Gotham şehrinin neden var olmadığını anlamamıştık hiç yani. Ben çizgi romanları falan okuyordum. Yani niye New York dememiş, niye Chicago dememiş? Yani niye Gotham yani, anladın mı?
Abi işte Anton Furst'ün de burada bir hakkını vermek lazım. Gerçekten büyük yetenekmiş yani. kırk yedi yaşında ölmüş adamcağız. Ve o Gotham City bir sonraki Batman'lerde filmi belirliyor. Yani Gotham City'ye nasıl yaklaştığın filmin ruhu Batman'i de belirliyor. Anlatabildim mi? Yani Batman'in neyin içinde var olduğu, neler yaptığı, neye karşı geldi falan filan gibi böyle bir sürü şey oluyor. Nolan çünkü çok gerçek bir Gotham City çiziyor mesela.
Evet ama yine de e, Tim Burton'ın yarattığı o depresif hava o gerçekçi dünyada hala daha devam ediyor. Bence en önemli şey de o. E, Tim Burton'ın eklediği, filme kattığı, kendinden verdiği.
Abi öyle bir noktaya gelecek ki bir sonraki artık bölümde anlatacağız bunu. Dark Knight olacak filmin ismi. Anlatabildim mi? Kara Şövalye olacak. Yani bu çok büyük bir hareket aslında. Bir de bir şey daha ekleyeceğim. Dark demişken Dark City diye bir film var. Buradan önereyim. Hani şehir nedir? <laughs> Nasıl yapılır? Tasarım nedir? Falan yani inanılmaz bir film o açıdan. Yine tabii şey post apokaliptik benim sevdiğim türden. Öneririm.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne olacaksa olsun.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Ha, herkes ne yapacaksa yapsın. Bundan sonra çatışma Erhan. Böyle şey fırlatıyor, suluk fırlatıyor değil mi? Aa diye. Erhan bana küfretti. Bir videomun şeyi o olmalı Erhan. Kusura bakma. Devam. Bu film için müzikler de oldukça karakteristik bestelerdi ve bir o kadar da akılda kalıcıydı. Tim Burton birçok filminde de çalışmaya devam edeceği Danny Elfman'la anlaşmıştı. Elfman seksenler ruhunu filmle buluşturdu. Michael Jackson ve Prince'in şarkılarını baz alıyordu. Hatta Joker'in şu efsane girişindeki şarkıyı bizzat Prince söylemişti. Klip bile çekmişti. Hikaye yine aynı temellere dayanıyordu. Multimilyarder Bruce Wayne geceleri adalet dağıtıyordu. Yine zenginliği övülüyor, partilerde orada burada çapkınlık yapıyordu. Şu videomuzda anlattığımız yıllar sonra karşımıza çıkacak Tyler Durden gibiydi. İdeal erkek profili çizilmişti. Kitleler peşinden koşuyordu. Karşıtı ise Joker'di. Bu filmde Joker güç sahibi, politikayla ve şehrin yönetimiyle haşır neşir olan mafyatik, nispeten kötü bir insandı. Bir çatışma anında geçirdiği bir kaza sonucu Joker'e dönüşüyordu. Batman onu tutmaya çalışıyor fakat başarılı olamıyordu. Baht dönümü yaşayan Joker artık yöneticilerin maşası olmaktan bıktım diyordu. Yeni yüzüyle, teninin rengiyle grotesk bir yaratığa dönüşmüştü. Yine Kara Şövalye'deki gibi şehrin kalantor isimleriyle uzun bir masada buluşuyor, fikirlerini beyan ediyordu. Herkesi kendine benzetmeye çalışıyor, milleti zehirliyor, cinayetler işliyordu. Düzenin sağlayıcısı Batman de olaylara müdahale ediyordu. Bu filmdeki Batmobile'i de yine unutulmaz tasarımlar arasına girecekti. Yine bu filmde yıllar içinde farklı teorilerle yaklaşılan Bruce Wayne'in ailesini kim öldürdü sorusuna Joker cevabı veriliyordu. Bu da Tim Burton'ın eklemesiydi. Hatırlarsanız iki bin on dokuz yapımı Joker'de de bu cinayete bir yorum getiriliyordu. Çünkü Batman'in hikayesi Filmin yapısı her filmde ayrı ayrı bu olay üzerinden kuruluyor. Hem Kara Şövalye hem de iki bin on dokuz Joker filminde gördüğümüz toplumu galeyana getiren, düzeni bozmaya çalışan bir adamdı. Uzun namlulu kovboy tabancasıyla Batman'in ne hikmetse zırhla donatılmamış olan uçağını indiriyordu. Bu filmin esas kızı dönemin güzellerinden Kim Basinger'dı. Birçok filmde olduğu gibi kendisine kaledeki prenses muamelesi yapılıyor, kötü ve iyi erkeklerin elinde oradan oraya savruluyordu. Hatta kale demişken son bölümde Joker tarafından bildiğiniz kale gibi bir yere, kilisenin kulesine kaçırılıyordu. Beyazlar içinde güvercin gibi narin bir profil çizilmişti. Filmin sonunda Batman'in intikamı alınıyor fakat başta da söylediğim gibi Batman direkt olarak kimseyi öldürmüyordu. Joker eceliyle düşüp aramızdan ayrılıyordu. Filmin sonunda şehrin yöneticileri açıklama yapıyor, Batman'in mektubunu okuyorlardı. Batman de Gotham City suçlardan arındı bir süre, dinlenecek ama bu iş burada bitmez. Suçlular tekrar gelecek diyordu. Mevzu olursa beni çağırın diye de bitiriyordu. Gazeteci karakterimiz efendim pardon onu nasıl çağıracağız dediğinde ise şov başlıyordu. Film boyunca bir gizem perdesi altında gezinen Batman, hafızalara kazınan beş bin watt projeksiyonlu parti ışığını da bu filmin sonunda almış oluyordu. Sembolleşecek bir kareyle de film bitiyordu. Tim Burton'ın filmlerin ilki bin dokuz yüz seksen dokuzdaki Batman seksen beş milyon dolara çekilip dört yüz milyon doların üstünde gişe yaptı. Tabi bu süper kahraman işi sırf sinemada bitmiyor. Oyuncağı, aksesuarı, çizgi filmi falanı filanı derken milyar dolarlık bir ekonomiye dönüştü. Yapımcılar da ellerini ovuşturmaya başladı. Çok beklemeden birkaç yıl sonra Batman Returns gelecekti. Tim Burton'ın eli iyice güçlenmişti. İkinci film için yüz milyon dolar bütçesi vardı ve gittikçe saygı duyulan bir yönetmene dönüşmüştü. Aslında başlarda devam filmini yönetmek konusunda çekinceleri vardı. Bu filmin ikincisini çekmek salakça diyordu. İlk çektiği Batman'den sonra makas ellerle büyük başarı yakalamış ve yeni projelere yelken açmak için iyice güçlenmişti. Ve tabi Batman projesi de muazzam bir ekonomiye sahip olduğundan devam etmekte pek sakınca görmedi. Bir diğer ikna edici koşul ise tam kontrol sahibi olmasıydı. Küçük bir örnek verelim. Sam Hamm'in senaryosunu beğenmiyordu. Zın diye Daniel Waters'ı işe aldırdı ve senaryoyu tekrar yazdırdı. Bu müdahalede senaryoya bambaşka bir soluk getirdi. Mesela bu filmin kötüsü ya da kötülerden biri Max Shreck'ti. Alışılmadık bir biçimde çizgi romanlarda olmayan bir karakter eklenmişti. İsmi de efsane Nosferatu filminde Graf Orlok'a hayat veren oyuncu Max Schreck'ten geliyordu. bin dokuz yüz yirmi iki yapımı bugün dahi başyapıtlar arasında gösterilen Nosferatu'nun makyajından esintiler mister Penguin karakterinde de görülmekteydi. Evet, Nosferatu'dan esintiler. Çünkü Penguin'in Batman çizgi romanlarındaki ilk görünümü şöyleydi. Gördüğünüz üzere göbeği ve uzun burnu dışında Tim Burton'ın Penguin ile alakası yok. Hatta mor tonlarda kostüm vardı. Aynı Joker gibi. altmışlardaki televizyon serisi Batman'de Burgess Meredith buna benzer bir kostüm giymiş ve Penguin'i canlandırmıştı. Bize ne ya Burgess Meredith'ten dediğinizi duyar gibiyim. Tanıdık gelmedi mi? Evet, Alın bu bilgileri ne yaparsanız yapın. mister Penguin'in en ünlü temsillerinden biri şu videomuzda anlattığımız Rocky'nin Mickey'si Burgess Meredith'ti. Hatta filmde Penguin'in babasını oynaması kararlaştırılmış, imzalar bile atılmıştı. Fakat o yıllarda artık yaşlanan Mickey'miz hastalandığı için Batman Dönüyor'dan çıkarılmış. Shrek rolü için Christopher Walken'la, yani Al Pacino videomuzda anlattığımız Deer Hunter filmiyle Oscar almış, prestijli bir oyuncuyla el sıkışıldı. Böylece Batman çatısı altında yeni bir karakter oluşturma yoluna gidildi. Christopher Walken da yönetmeni bile korkutacak bir mizaca sahipti ve Burton bunu sesli biçimde dile getiriyordu. Bu adamı görünce tırsıyorum diyordu. Bu konuları da onlarca videoya, bir böyle kanala sığdıramayız. Sonuç olarak yeni senarist alınması filmin her şeyinin sonunun dahi değiştirilmesi anlamına geliyordu. Bu da Batman evreninde çizgi romanın ötesinde film dünyasında neler yapılabileceğini herkese göstermişti. Böyle bir miras da Nolan'a kadar uzanacak sürecin habercisi gibiydi. Batman Returns, ailesi tarafından kabul edilmeyen, yine Joker'e benzer biçimde ucube gibi resmedilen sıra dışı ama küçücük bir bebeğin terk edilmesiyle açılıyordu. Bu kez Joker'in kimyasallar içine düşmesindeki gibi filmin düğümünü atmak için on beş dakika beklememişlerdi. Daha filmin başından düğüm atılmıştı. Batman hikayeleri ayıp edilen, ezilen, örselenen karakterlerin kötüye dönüşmesinden bayağı bir besleniyor diyebiliriz. Bu filmin bir başka ayıp edileni de Scarface bölümümüzde anlattığımız yetenekli oyuncu Michelle Pfeiffer'dı. Başta rolü reddetmeyi düşünmüştü. İyi ki de reddetmemiş. Çünkü günümüzde en iyi kedi kadın performansı olarak gösteriliyor. Set Michelle için oldukça zordu. Kostümü hatırlarsanız lateksti ve orasına burasına yapışıyordu. Giymesi, çıkarması, oynaması başlı başına bir meseleydi. Kedi kadın performansı çok beğenildi demiştik. iki bin on üç çıkışlı Vance Joy şarkısı Riptide'da bile sözleri geçiyor arkadaşlar. Yine müthiş İngilizcemle çeviriyorum. Yemin ederim ki beyaz perde için yaratılmış, görüp görebileceğin Michelle Pfeiffer'a en çok benzeyen şey. Daha sonra iki bin dörtte Catwoman'ın spin-off'u da yapıldı. Halle Berry oynadı ve film hiç beğenilmedi. Altın Ahududu aldı. Alın bilgileri de ne yaparsanız yapın.
Halle Berry'nin Catwoman'ı gelmiş geçmiş en kötü süper kahraman filmlerinden biri kabul ediliyor.
Çok kötü. <laughs> Yani bir de en böyle yüksek dönemiydi.
Aynen.
Ben o zamanlarda işte çok D V D falan böyle işte kiralıyordum, izliyordum falan. Halle Berry'nin hatta şey vardı, o Limp Bizkit'in şey oldu. Neydi o film ya? No one knows what it's like to be a Batman. Onun da Batman <laughs> esprisi var, onu biliyor musun sen? Koyayım şuraya bak. Sen şarkı biliyor musun? Oh, baby, isn't it easy? Bir, bir ara bütün reklamlarda onu kullandılar Türkiye'de. Sen reklam çekmiş bile olabilirsin o şarkıyla.
Evet. Sen söyleyince hatırladım. Sen söylemeseydin hatırlamazdım. Bir daha söyle bakayım.
Hey be, Yine Oyunculuk yapan herkese böyle bir programda bir şeyde şarkı hani veriyorlar, söylettiriyorlar ya. Ya ben böyle Cengiz Kurtoğlu falan belki olur da ötesi yok yani. Onu ama iyi söylerim.
Senin şu şeylerin bir şivelerin çok iyi. Onlar bayağı bir başarılı oluyor.
Hepsi burada, hepsi. O zaman sana İspanyol devam yapayım. Hiç Halle Berry, hiç Batman, hiçbiriyle alakası yok.
Yap lütfen.
Devam, devam, devam. Rın gırın. Hiç, hiç. Çok heyecanlandım, sesim şey oldu.
<laughs> Çünkü bunu yapabiliyorum. Neden bunu yaptım? Çünkü bunu yapabiliyorum.
Ya biri de yazmış, çok mu eğleniyorsunuz? Bize çok eğleniyor gibi hava atıyorsunuz. Evet, çok eğleniyoruz ya. Bu hatta izlediniz yani beşte biri ya, dörtte biri ev, eğleniyoruz abi, ne yapayım? Format gereği de eğlenmemiz lazım. Devam. Bu filmde mister Penguin karşımızdaydı. Marlon Brando ile görüşmeler yapılmış fakat nihayete ermemişti. Yani Marlon Brando için bu laf edilmez ama İyi ki olmamış arkadaşlar. Bu rol Danny DeVito tarafından unutulmaz bir performansla ele alınmıştı. Ses ve vücut kullanımı oldukça iyiydi. Saatler süren makyajının ardından bir de ağzına renkli malzemeler koyuyorlardı. Kilolarca makyaj ve kostümün içinde ağzından gıda boyası akıtarak oynamaya çalışıyordu. Tüm bunlara rağmen çekim olmadığı zamanlarda dahi rolden çıkmıyordu. mister Penguin ailesi tarafından terk edildikten sonra penguenler arasında büyüyüp penguene dönüşüyordu. Böyle anlatınca da komik oluyor, farkındayım. Kedi kadın da pencereden aşağı düşürülünce kedilerle haşır neşir oluyor ve bir başka hayvan insan arası forma dönüşmüş oluyordu. Yine her Batman filminde olduğu gibi yönetim kademesinde saldırılar yaşanıyor. Yetiş Batman diye bulutlara projeksiyon tutuluyor ve Batman harekete geçiyordu. Efsane Batmobile bu filmde de sahnedeydi. Özellikleri daha da göz önündeydi. doksanlar itibariyle iyice gelişen teknoloji Batman evreninde de çokça yer buluyordu. Saldırganlar yine clownlardı. Yani Joker gibi soytarı giyimli insanlardı. Nüfus sahibi insanların Gotham City'ye kötülük etmesi, fabrikasının atıklarıyla şehri kirletmesi gibi konular işleniyor. Kötülerle güçlülerin aslında aynı özelliklere sahip olduklarından dem vuruluyordu. Yine bolca halka sesleniş konuşmaları yapılıyor. Saldırılar burada gerçekleşiyordu. Batman mister Penguin tarafından tuzağa düşürülüyor. Yine her filmde görebileceğimiz Batman aslında kötü mü soruları soruluyordu. Tabi sonunda Batman'in kaybettiği bir hikaye olacak değildi. Politik başarı elde eden mister Penguin yine bir meydanda bu kez Bruce Wayne'in tuzağına düşürülüp itibar kaybediyordu. Diğer tarafta Batman ve Catwoman duygusal yakınlaşmalar yaşıyor. Filmin sonunda gel yapma kaçalım buralardan deyip kimliğini ifşa ediyordu. Kedi kadın her kurşun yediğinde bir can kaybediyordu. Yani diğer kurşunlar bedeninizdeyken her kurşun yediğinizde bir can kaybetmesi biraz mantıksız değil mi? Gerçi kedi kadın olup dokuz can olması da mantıksız. Neyse susuyorum ve devam ediyorum. Devam. Bu filmde günümüz Marvel sinematik evreninin tasarımlarının babası diyebileceğimiz Hollywood'da sayısız projeye imza atmış Stan Winston'la çalışıyorlardı. Dekor ve set tasarımları ilk filmden çok da farklı değilken makyajlar ve malzeme kalitesi oldukça farklıydı. Kaliteliydi. Penguenlerin bir kısmı robot, Bir kısmı da gerçekmiş arkadaşlar. Oyunculuk yapan penguenler de kostümlü insanlarmış. E tabi Stan Winston'ı boşuna övmedik. Bugün bile çok dikkatli bakmadığınızda penguenlerin hangisi gerçek, hangisi kostüm, hangisi robot anlamıyorsunuz. Gerçek penguenlerin filmde kullanılmasıyla ilgili de hayvan hakkı savunucuları tarafından protesto edilmişler. Çünkü onlarca penguenin üzerine roket şeklinde aksesuarlar bağlayıp sete salmışlar. Gün boyunca sette sürekli buz ve balık takviyesi yapılıyormuş. Ortamı düşününce insan bir garip oluyor. Çekimler bitti. Masa başı çalışmaları da bitti. Ben bitti dedim, bitti ya.
Allah Allah.
Bitiriyorum. Anlatmıyorum masa başı çalışmasında ne yaptılar. <laughs> Bugün de bana bir özgüven geldi ya bugün gereksiz.
Kahvaltıda yürek yemiş derler ya, öyle bir halim var.
Oo, Urfa'da kahvaltıda bir yürek yedim. Dur kapat kapat ben anlatayım sana. <laughs> Çekime gittim bir gün, bir yürek yedim kahvaltı.
Konu dağıldı.
Harbiden kahvaltıda yürek yedim yani.
Allah sonumuzu hayretsin, bu Batman bölümü bitecek inşallah.
Erhan Allah aşkına bana bir para yatır da bilmemen ayıp yemek ya. Varım yani. Ama çekenler başkası çeksin. Ben şey yap. Devam. Masa başı çalışmaları da bitti dedik. Film artık vizyona hazırdı derken flash bir kararla son sekanstaki kedi kadın bölümünü çekeceğiz dediler. Tekrar set kurulması, oyuncular bulunması falanı filanı derken bu sekans iki yüz elli bin dolara mal oldu. Batman Returns ilk vizyona girdiğinde tüm zamanların en iyi ilk hafta rekorunu kırdı. İlk film kadar gişe yapamadı belki ama Batman ve sinema dünyası birlikteliğinin nereye gelebileceğini, bu hikaye içinde neler yapılabileceğinin habercisiydi. İki filmde eleştirmenler tarafından genel anlamda iyi yorumlar aldı. Batman geleneğine Tim Burton'ın getirdiği yorumlarda eklenecek yeni türlerin oluşması için zemin hazırlanacaktı. Aynı temel üzerine sinemanın imkanlarıyla neler yapılabileceğini doksanlardaki serilerle iki binlerde çekilen Nolan filmlerini karşılaştırarak oldukça keyifli bir şekilde görmek mümkün. Nolan'ın Batman'lerini anlatacağımız Part ikide bu karşılaştırmaları yapacağız. İnce yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Tabi bunun için de Batman'cilerin yardımlarına ihtiyacımız var. İkinci bölümde görüşmek üzere. Yorumları düzeltmeleri, yanlışlarımızı aşağı bekliyorum. Yorumlara sabitleyeceğim. İkinci bölümde de düzelteceğim. Ve o Batman isteyenler, sürekli Batman isteyen, ensemde boza pişirenler. Ne oldu? Hadi bakalım.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ne hadi bakalım ne olacak ya?
Adamı hasta etmeyin. Hadi gitsin herkes Lego Batman Movie izlesin.
Ya vallahi mobbing davası açacağım ya. Her videoya aynı şeyi yazan var. Bilmem ne şu, bilmem ne bu videoyu istiyorum falan. Ya tam yapacağız işte, yapıyoruz abi. Ben de topraktan bir canım ya.
Ama biraz önceki şey sertlik tonu daha iyiydi. Şimdi çok duygusala bağladın. Buradan bir şey kazanamayız.
Ha pardon.
Sert git.
Nerede?
Nerede?
Batman falan düşünsene, Murat Övüç gibi takılıyor. bir milyon. Direkt bir milyonuz ya. Batman'ci. Kimsin? Pis. Pis. Hadi öpüyorum. <laughs> Bye bye. Öyle kapatıyor bir de.
Tik yap yap tik tik yap.
Erhan'cığım çok teşekkür ederim.
Ne demek estağfurullah. <laughs> Tişörtlerde bilmemen ayıp nokta com'da hadi görüşürüz.
Dışarıda. Allah rızası için. Ya şu videoyu paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Teliften reklam basamıyoruz kanala. Bizim bir elimizden tutun ya valla. Devam. Görüşürüz. Kendinize bakın.